Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Proprietary Trading. Kısacası Prop Trading. Prop Trading nedir ve tam olarak nasıl çalışır? Şimdi beraber inceleyeceğiz. Öncelikle Prop Trading nedir? Prop Trading belirli firmalarda belirli kurallara uyarak gerçek fonlu hesap alabilmek Prop Trading'dir. Prop Trading için neler gerekiyor? Birincisi tabii ki Prop Trading'i sunan firmalar gerekiyor. Ve bu firma kesinlikle güvenilir olması gerekiyor. İkincisi kvalifikasyon sürecini başarmalısınız. Kvalifikasyon sürecinde belirli kurallar var, belirli hedefler var ve bu kuralları uygulayarak gerçek fonlu hesabınızı açabilirsiniz. Üçüncü sırada bu firmalar öncelikle sizin işlem yapabildiğinizi görmek istiyor. Bu yüzden belirli kurallara uyarak başarılı işlem yapabildiğinizi bu şekilde kanıtlıyorsunuz. Dördüncü maddede win split yani kar payı. Bu sistem kar payı sistemiyle çalışıyor. Bizim önerdiğimiz firmada kar payı sistemi %90 traderların, %10 firmanındır. Beşinci maddede gerçek fonlu hesap açılana kadar aylık abonelik ücreti vardır. Belirli bir hedefinize ulaşana kadar bu aylık ücret ödenmeli. Ve altıncı maddede reset ücretleri. Reset ücretleri kvalifikasyon aşamasında belirli kuralları ihlal ederseniz hesabınız kapanacaktır. Hesabınızı tekrardan açmak isterseniz reset ücretini ödemek zorundasınız. Yani anlayacağınız, kendi sermayenizi kullanmak istemiyorsanız sadece tek bir yolu vardır. O da Prop Trading. Bizim ile çalışan Prop Trading firmasında 30 binden 300 bin dolara kadar farklı büyüklüklerde gerçek fonlu hesap sahibi olabilirsiniz. Ayrıca Mr. Volume Akademi'ye üye olanlara bu firmada bir hesap açmak için bir kerelik indirim kodu verilecektir. Tüm detaylar akademide sizi bekliyor.